E-ticaret alanında sektöre liderlik eden bir operasyon merkezinde bulunuyoruz şu anda. Teknolojiyi çok iyi kullanıyoruz. Algoritmalarımızı Türkiye'de kendi mühendislerimizle yazıyoruz.
En çok tavsiye edilen bir e-ticaret sitesi olmuş.
yüzde yetmişin üzerinde bir tavsiye edilme skorumuz var. Her gün beş yüz binden fazla ürünü yirmi dört saat içerisinde müşterilerimize ulaştırıyoruz.
Sosyal medya çağındayız. Marka bazı hataları yapıyorsa o gizlenemiyor.
Bergüzar Hanım'la yaptığımız işbirliği bizim için markanın rölansmanı demek.
Cem Yılmaz'la harika bir reklam filmi çektiniz.
Hepsi burada başlar dedi. Hem kalpte başlar hem de akılda başlar.
Herkese merhaba. Şelale Kadak ile Başarı Öykülerine hoş geldiniz. Bugün e, Gebze'deyiz. Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nin içerisindeyiz. Nerede olduğumuza birazdan geleceğim ama önce konuğumu size tanıtmak istiyorum. Hepsiburada'nın C M O'su, pazarlamadan sorumlu grup başkanı sevgili Ender Özgün ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Şelale Hanım, siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Öncelikle Hepsiburada'nın Gebze Akıllı Operasyon Merkezi'nde sizi misafir ettiğim için çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz.
Şahsen burayı çok merak ediyordum çünkü e, yapay zekaların e, aktif olduğu, başrolde olduğu acayip e, etkileyici bir yer. İşte böyle bir merkezin içindeyiz ama neler var onu sizden bir öğrenmek istiyorum. iki bin on beş yılında kuruldu değil mi burası?
Çok haklısınız. iki bin on beş senesinde yüz milyon T L'nin üzerinde bir yatırımla gördüğünüz alan yüz bin metrekareyi kaplıyor. Bir operasyon merkezi kurduk.
Herhalde Türkiye'nin en büyük lojistik operasyon merkezlerinden bir tanesi, belki en büyüğü, bilmiyorum, bayağı büyük bir yerdeyiz.
E-ticaret alanında hani sektöre liderlik eden teknolojisiyle, altyapısıyla, ölçeğiyle bir operasyon merkezinde bulunuyoruz şu anda. Bu operasyon merkezi bizim için çok önemli. Aslında temelinde teknoloji var. Yapay zeka destekli yazılımlar, otonom teslimat araçları, uçtan uca tedarik zinciri sistemleriyle donatılmış teknolojinin A'dan Z'ye kullanıldığı bir teknoloji üstünden bahsediyoruz aslında.
Şimdi pandemide hepimiz çok e-ticarete yöneldik. E, o sırada da zaman bizim için çok kıymetli bir şey oldu. Yani bir, bir şeylere çok acil ihtiyacımız oldu. Hemen ulaşmak istedik ama pandemi vardı, bizi engelliyordu. Dolayısıyla e-ticaret e, bizim kurtarıcımız oldu. Fakat e, bu arada bazı şirketler öne çıktı. Çünkü gerçekten yani siparişi vermek çok kolay. Herkes e, rahat rahat kredi kartını rahatlıkla giriyoruz. E, öyle bir güvenlik sorunumuz yok vesaire. Ama o e, teslimat nasıl olacak? Ürün doğru gelecek mi? Bunların hepsi o kadar önemli bir şey oldu ki hızlı gelecek mi vesaire. Şimdi bunu çözen bir merkezdeyiz anladığım kadarıyla. Çünkü e, yani bir gazeteci olarak bunu e, Perakendecilere çok sorduğum için biliyorum bunun altyapısı çok önemli ama bir tüketici olarak da bunu yaşadım ve bazen inanamadım nasıl olabilir diye. Tamamen robotların e, yönetiminde olan bir merkezde miyiz?
Merkezinde teknoloji olan bir lojistik operasyon e, merkezi ama e, özünde de insan var e, bu merkezin. Teknolojiyle insan gücü iç içe çalışıyor diyebiliriz Şelale Hanım. Kimler var? Mühendislerimiz var. Bütün bu sistemleri yazan yazılımcı arkadaşlarımız var. Kalite kontrol mühendislerimiz var. Aslında burası insanla teknolojinin yan yana geldiği ve yine müşterilerimize değer yaratmak için, hayatlarını dediğiniz gibi kolaylaştırmak için, hızlandırmak için, güvenli bir şekilde alışveriş yapmalarını sağlayabilmek için iç içe geçmiş bir sistemden bahsediyoruz.
Şimdi biraz önce e, yürüyen bantları gördük. Birbirinden farklı paketler, yollarını gayet iyi bulmuşlar, gidiyorlardı. Burada kaç bin çeşit ürün, kaç marka, kaç kişiye dağıtım oluyor?
Şelale Hanım, burada bizim hem dağıtım ağımız var hem de kendi perakende operasyonlarını yürüttüğümüz bir depolama alanı var. Burada aldığımız siparişleri yirmi dört saat içerisinde müşterilere ulaştırma kabiliyetimiz var ve her gün beş yüz binden fazla ürünü yirmi dört saat içerisinde müşterilerimize ulaştırıyoruz diyebiliriz.
Peki yirmi dört saat içerisinde Türkiye'nin seksen bir iline mi? Yoksa hani mesela İstanbul için geçerli de büyük şehirler için uzaklaştıkça biraz daha zaman, yoksa bu iddia her yeri kapsıyor mu?
Biz bu sene Yarın Kapında servisimizi devreye aldık. Dediğim gibi milyonlarca çeşit ürünü Türkiye'nin seksen bir iline, bizim tek depomuz da burada değil bu arada. Yani Türkiye'nin farklı yerlerinde yedi tane farklı, buna benzer tabii farklı ölçeklerde lojistik operasyon merkezlerimiz var. Türkiye'nin seksen bir iline milyonlarca ürünü yirmi dört saat içinde götürebiliyoruz. Dediğim gibi burası aslında bizim için bir depolama merkezi de. yüz binden farklı çeşit ürünü burada barındırıyoruz ve yedi milyondan fazla ürün adedi bulunmakta. Türkiye'de yedi tane farklı depomuz var buna benzer. Tuzla'da var, İzmir'de var, Ankara'da, Adana'da, Diyarbakır'da. Hepsinin büyüklüğünü böyle gözünüzde canlandırmak isterseniz kırk tane farklı futbol sahasını yan yana koyarsanız işte bizim bütün operasyon merkezlerimizin oturduğu alanı ediyor diyebilirim.
Dolayısıyla aslında bütün Türkiye'yi kontrol altına alabiliyorsunuz böylece, değil mi?
Tabii tedarik zincirinin zaten merkezinde bu var.
Tabii.
Müşteriye en yakın yerde olup ama bunu çok verimli bir ekosistemde yönetebilirseniz hem maliyetlerinizi doğru yönetebiliyorsunuz ama müşterinin istediği yerde, istediği zamanda ürünü götürmek de bizim için en büyük öncelik.
Hepsiburada iki bin yılında kuruldu, değil mi?
Hepsiburada iki bin yılında Hanzade Doğan'ın liderliğinde kuruldu ve yıllardır Türkiye'de e-ticaret sektörüne liderlik eden bir yerli marka.
Liderlik ediyor. Şimdi şey de çok önemli, yerli marka. Ee, evet, bu pazara yabancı markalar da hızlıca geldi ama e, onlarla başa baş, hatta e, böyle öne çıkan e, çok ciddi ataklarda bulundu. Yani bir de tüketiciler tarafından en çok tavsiye edilen bir e-ticaret sitesi olmuş. Üstelik bağımsız kuruluş tarafından.
Bunu anlatır mısınız? Kim o bağımsız kuruluş?
Türkiye bahsettiğiniz gibi aslında dünyanın farklı yerlerinden e-ticaret şirketlerinin olduğu bir sektör. İşte Çinli oyuncular var, Amerikalı oyuncular var. Hepsiburada da kendi teknolojisini Türkiye'de yazan ve bu teknolojinin e-ticaret bilgi birikiminin de Türkiye'de olmasına çok önem veren bir sektör. Müşterinin memnuniyetini de düzenli olarak ölçüyoruz. Bunu ölçmemizi sağlayan en önemli araştırma da tavsiye edilme skoru. Bağımsız bir araştırma firmasıyla çalışıyoruz, FutureBright'la ve her ay bizden alışveriş yapan müşterilere arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza bu alışverişinizi tavsiye eder misiniz diye soruyoruz. Geçtiğimiz sene olduğu gibi hepsiburada ilk çeyrekte de e-ticaret sektöründe lider e, konumda. yüzde yetmişin üzerinde bir tavsiye edilme skorumuz var ve bu da bizim müşteriye sunduğumuz hızla, ürün çeşitliliğiyle, e, tam istediği ürünü tam istediği zamanda götürmemizle müşterinin bizi mükafatlandırdığı bir alan. Aslında şirketimizin stratejisinde bu var. Hepsiburada'nın amacı insanların hayatlarını kolaylaştıran bir dijital yol arkadaşı olmak. Ve bizden alışveriş yaptıktan sonra da iyi ki varsın hepsiburada e, demelerini istiyoruz. Net tavsiye skoru da bize bunu gösteriyor.
Sosyal medya çağındayız. Ee, kimsenin yaptığı yanına kalmıyor gibi. Marka bazı hataları yapıyorsa o gizlenemiyor. Çok hızlı ortaya çıkıyor. Yapılan hatalar ya da işte müşterinin kötü deneyimi çok tavsiye edilmek bayağı ciddi bir şey. Bunun için çok uğraşsanız, çok reklam yapsanız bunu sağlayamazsınız.
Reklam aslında bir tanıtım ama müşteri deneyimi bir strateji, işin özü.
Evet. Tabii.
Müşterinin beklentisi e-ticaretten her geçen gün artıyor. Pandemiyle beraber e-ticaret daha önemli bir yer e, tutmaya başladı müşterinin hayatında ve o ilginin devam ettiğini de e, görüyoruz. E, farklı kategorilerden alışveriş yapıyor müşterilerimiz.
Evet.
Temel tüketim ürünleri, deterjanlar, beyaz eşya, buzdolabı, televizyon, teknoloji ürünleri, kulaklık, cep telefonu gibi. Türkiye'nin her yerindeki milyonlarca müşterimizin bekle, beklentisini tam da istediği gibi karşılamak aslında bu işin özü.
Peki Ender Bey, mutlaka bir şeyler de yolunda gitmiyor olabilir. Çünkü binlerce satıcıyla e, uğraşıyorsunuz ya da onlar e, bu sistemin içine giriyor. Nasıl kötü bir deneyim olmasının hızlıca önüne geçiyorsunuz? Çünkü bir hatalar da oluyordur aslında.
Hepsiburada çok büyük bir ekosistem. Bizim hem kendi perakende operasyonlarımız var. Yani satıcının hepsiburada olduğu e, operasyonlarımız. Hem de hepsiburada Türkiye'nin en büyük pazar yerlerinden bir tanesi.
Tabii.
Toplam satışlarımızın üçte ikisinden fazlasını tüm Türkiye'den seksen binden fazla satıcı aracılığıyla yapıyoruz. Satıcıları ekosistemimize dahil ederken çok ciddi bir filtreden e, geçiriyoruz. Hangi satıcılarla çalışacağız? Hangi katalogla, hangi ürünleri platform üzerinde sunacaklar? Onlara destek veriyoruz. Daha sonra da bizim için en önemli yol gösterici müşterinin geri bildirimleri.
Hem satıcılarımızla ilgili hem ürünlerle ilgili düzenli olarak müşterilerden geri bildirim alıyoruz. Beklentilerini alıyoruz. Yüksek skor alan satıcılar zaten her zaman pazar yerinde daha fazla müşterinin karşısına çıkıyor. Böylece ekosistem kendi kendine sürekli yeniliyor ve kaliteli tutuyor diyebiliriz.
Ha. Bir şey yazıyorsun ve önüne e, ürünler geliyor. Orada hızlıca önüne o ürünlerin gelmesi aslında onların e, skorlarının yüksek olduğunu da gösteriyor. İşte otomobil e, lastiği için yüz tane ürün varsa orada ilk onun hemen gelmesinin sebebi o e, satıcıların çok daha iyi hizmet vermesi mi?
Tabii yaptığınız her alışverişten sonra hepsiburada biz size soruyoruz.
Tabii.
Alışverişinizden memnun kaldınız mı? Satıcıyı nasıl skorlarsınız gibi.
Nasıl? Evet.
Bu bizim için çok önemli bir yol gösterici.
Tabii. Çok.
Dediğiniz gibi bazen hatalar olabilir ama önemli olan bunları hızlı düzeltmek ve ekosistemimizi sürekli kaliteli hizmet verecek şekilde önceliklendirmek, şekillendirmek.
Evet.
Bu da bence bizi biraz önce sizin de söylediğiniz gibi işte müşterinin gözünde daha fazla beğenilen, daha fazla tavsiye edilen bir marka olarak öne çıkarıyor.
Bir marka. Şimdi kargo şirketleriyle böyle bir e, hikayeler hep yaşanır. Yani işte ya evdeyim ama e, yok geldik yoksun. Ama evdeydim diye fakat bir türlü kanıtlayamazsın. Sonunda sen gidip o e, kargonu gidip e, şubeden almak zorunda kalırsın falan. Bunların hepsi yaşanıyor. E, belki de bu yüzden mesela ben e, Hepsijet çıkınca e, ya sorumlu tutmak istiyorum dedim kendim. Yani Hepsiburada'nın şirketini e, seçmeliyim ki bir sorun çıkarsa daha hızlı sonuç alabileyim. Çok da hızlı bir servis o. Hepsijet'in çıkış amacı neydi? Sonuçlardan memnun musunuz?
Hepsijet iki bin on altı senesinde kuruldu ve her geçen gün büyüyen bir lojistik ağı diyebiliriz. iki binden fazla sahada aracımız var. Merkezde bugün burada da gördüğünüz üç yüzden fazla çalışan ofis çalışanımız var. Ve merkezine teknolojiyi koyduğumuz en kısa rotayı nasıl gidebiliriz, müşteriye o kargoyu tam zamanda nasıl götürebiliriz gibi sürekli çalışıyoruz. İki tane büyük bileşen var aslında burada. Bir, teknolojiyi çok iyi kullanıyoruz. Algoritmalarımızı Türkiye'de kendi mühendislerimizle yazıyoruz ve tedarik zinciri sistemlerimizi Hepsijet'e kendimiz üretiyoruz ve sürekli geliştiriyoruz. Eskiden bir sipariş verdikten sonra üç gün sonra, dört gün sonra takip eden bir müşteri artık ertesi gün siparişini takip etmeye başladı. Bu da bizim üzerimize daha fazla e, sorumluluk e, yüklüyor.
Evet, değil mi?
E, Hepsijet artık müşterilerimizin hayatında böyle e, tanıdıkları, her gün siparişlerini aldıkları e, aslında bir tanıdık gibi de bir hikayemiz var.
Tabii.
Yani isterseniz onu da kısaca anlatayım.
Tabii tabii merak ettim.
Bir taraftan servis verirken e, geçtiğimiz sene Antalya bölgesinde bir Hepsijet personelimiz işte hep kargo götürdüğü bir müşterimize yine kargosunu götürüyor. Ama içeriden dumanlar geliyor.
Ha?
O sırada da panikle müşterimiz dışarı çıkıyor ve yardım istiyor Hepsijet çalışanımızdan. Tam o sırada bir yangın çıkmış. Çok talihsiz bir vaka. Beraberce hani evdeki yangını da <laughs> aynen, yani müşterilerin hayatlarına bu kadar çok girince hem Hepsiburada'nın bir personel onların yanında Hepsijet personelimiz hem de aslında bir hayat arkadaşı olarak yanlarında duruyor diyebiliriz.
Jet hızıyla söndürüyor gibi bir şey oluyor. Evet. Ya şöyle bir şey oluyor, sanki pazarı da iyileştiriyor gibi oluyor. Çünkü görüyorsun ki aslında bu kargo yirmi dört saatte sahibine ulaşabilir. Ulaşamıyorsa demek ki bazı şeyler yani yapılmıyor. Şimdi bunu gösterince beklenti çok yukarı çıkıyor. Öbürlerinden de diğer bütün kargo şirketlerine de böyle bir etkisi oluyor. O zaman sen de böyle bir hizmet ver. Çünkü aynı parayı alıyorsun. Belki daha yüksek para alıyorsun. O zaman daha iyi bir hizmet istiyorum diye tüketici öne çıkıyor. Bu açıdan da iyi örnekler herhalde çok önemli. Hepsi burada, Hepsijet'le iyi örnek oluyor.
Kesinlikle çok haklısınız. Hepsiburada'nın vizyonu Türkiye'de ticaretin dijitalleşmesine liderlik etmek. Hepsijet de bizim için bu dağıtım ağıyla sektörüne liderlik etmeye vizyonuyla kurulmuş şirketlerimizden bir tanesi.
Bir tanesi.
Hatta sadece hepsi burada gönderileni değil de bugün burada biraz sonra beraberce de ziyaret ederiz. Hepsi lojistik hizmetimizde. Hani Türkiye'de büyük ölçekli, küçük ölçekli hani yüzlerce markaya hizmet verebilecek bir altyapıya sahibiz.
Verebilecek.
Burada aslında bir firmanın e-ticaret için ihtiyaç duyduğu altyapıya depolama, elleçleme, müşteriye gönderinin çıkarılması, lojistiğin zaten Hepsijetle uçtan uca yapılması gibi siz ürünlerinizi yapıp bizim e, operasyon merkezimize gönderiyorsunuz. Ondan sonrasını uçtan uca e, biz yönetiyoruz. Hem hepsi burada platform üzerinde hem de isterseniz kendi platformunuz üzerindeki bütün lojistik hizmetlerinizi hepsi lojistik altında alabiliyorsunuz.
Alabiliyorsunuz. Şimdi Cem Yılmaz'la harika bir reklam filmi çektiniz değil mi? Bununla ilgili çok da güzel bir şarkı söylüyor Cem, Cem Yılmaz. Tavsiye edilen şirket. Cem Yılmaz'a nasıl karar verdiniz?
Cem Yılmaz'la, Cem abi diyorum ben <laughs> kendisine, sağ olsun ailemizin bir parçası gibi iki senedir çalışıyoruz aslında. Bizim için Cem abi sadece bir marka yüzü değil de aslında fikirleriyle, aklıyla bize sürekli fikir veren, buraya da birkaç kere geldi. Lojistik operasyonlarımıza her seferinde destek oluyor. Şirketimizin bir parçası gibi onun fikirlerine de, iletişimine de çok büyük değer veriyoruz ve bize büyük katkıları var. Bu sene de en çok tavsiye edilen e-ticaret markası olduktan sonra Cem abiyle bu konuyu da konuştuk ve bunu bir reklama dökmeye karar verdik. O da işte misafirlerine, yabancı misafirlerine, dünyanın farklı yerlerinden Hepsiburada'nın sunduğu kaliteli hizmeti anlattı. Bunu da dediğiniz gibi aslında çok güzel bir şarkıyla anlattı.
Çok.
Hepsi burada başlar dedi. Hem kalpte başlar hem de akılda başlar. Müşterilerin o kafasındaki rahatlığı, bununla beraber de hepsi burada duyduğu sevgiyi çok güzel bir şekilde anlattı. Sonuçlarından da çok memnunuz.
Bergüzel, E, Corel'le de bir, bir e, reklamınız var. O program, e, o reklam filmi nasıl doğdu? Bu işbirliğini biraz anlatır mısınız?
Bergüzar Hanım'la da e, bu ay itibariyle çalışmaya e, başladık. Aslında Bergüzar Hanım'la yaptığımız işbirliği bizim için markanın rölansmanı e, demek. E, hepsi burada başlar dedik ve başlangıçları konu alıyoruz. Hayattaki birçok başlangıçta hepsi buradanın insanların hayatlarındaki yer aldığı konuyu e, gündeme getirmek istiyoruz. Spora başlayabilirsiniz, bir spor aleti alırsınız mesela ya da bir yere taşınırsınız, evinize ilk e, beyaz eşyanızı alırsınız. Bunların, bu başlangıçların en güzellerinden bir tanesi de anne olmak, e, baba olmak. Bergüzar Hanım da sağ olsun bize bu yolculuğunu e, anlattı. E, anne olmanın o keyifli, biraz zor ama o sıcak tarafını ve hepsi buradan da müşterilerin, annelerin hayatlarında doldurduğu yeri yine güzel bir şarkıyla anlattı. Onunla da bu ay başladık ama önümüzdeki dönemde bu bizim için bir başlangıç. Anne bebek kategorimizde önümüzdeki dönemde de farklı farklı hedef kitlelere Bergüzar Hanım'ın sözcülüğünde iletişimlerimize devam edeceğiz diyebilirim.
Bunlar çok güzel isimler, e, halkın da çok sevdiği isimler aslında. İyi bir birliktelik olmuş. Şimdi e, bir gazeteci olarak beni en çok ne etkiliyor derseniz gerçekten e, özellikle e, kadınlarla ilgili e, yaptığınız projeler e, çok etkiliyor. Baharda Urla'daydık ve enginar tarlasında enginar üreticisi kadınlarla beraberdik. E, hayatlarına öyle bir dokunmuş ki hepsi burada. Yani şimdi e, oradaki bir enginar üreticisi, en, işte bir, bazı ürünler de yapmış, kavanozlanmış, bir yerlerde satmaya çalışıyor. Ama tabii ki e, aslında satıcı, yani daha çok insana satmak için kendini duyuramıyor vesaire, zorlukları var. Hepsi burada onlara pazar yeri açınca e, bu hani çarpan etkisi çok yüksek. Onu görüyorsun zaten, anlatıyorlar. Yani nasıl işi büyüttüklerini, böyle küçücük bir dokunuşun onların hayatında nasıl büyük bir dokunuşa aslında yol açtığını biraz anlatır mısınız? Kaç kadına ulaştınız? Hedefiniz ne? Bu proje büyüyecek mi?
Bizim için çok değerli bir program. Girişimci Kadınlara Teknoloji Gücü programımızı iki bin on yedi senesinde lanse ettik. Şu ana kadar otuz binden fazla girişimci kadına teknolojimizle, platformumuzla destek olma imkanı bulduk. Onlara eğitimler veriyoruz, e-ticareti anlatıyoruz. İlk başlangıçlarında reklam desteği, ürünleriyle ilgili çekim desteği, bütün teknik ve eğitim desteklerini veriyoruz. Ve bu vesileyle aslında birçok kadın e-ticarete, ticaretin içerisine, kendi içlerine girme fırsatı buldular. Bu sayede de hem ekonomiye katkıda bulunuyorlar, hem aile ekonomilerine katkıda bulunuyorlar, hem de kadının hayatın farklı farklı alanlarında sahada ne kadar başarılı olabileceğini, başarının hiçbir cinsiyeti olmadığını herkese gösteriyorlar. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Bahsettiğiniz gibi Türkiye'nin farklı yerlerinden farklı farklı örneklerimiz var.
Çanakkale'de domates, salça üreticilerinden tutun, Malatya'da kayısı üretimine kadar o bölgenin zenginliklerinin de aslında tüm Türkiye'de normalde ulaşamayacağı kitleler tarafından bilinmesini ve alıcı bulmasını sağlıyorlar. Bu da bizi çok mutlu ediyor ve bu programa da önümüzdeki dönemde daha da fazla yatırım yapmaya, katkı yapmaya sizlerin de desteğiyle teşvik ediyor.
Aman devam edin. O Antakyalı e, bir kadın girişimciyle o, o sırada tanıştım. Neşeli Mutfak diye de e, çok güzel bir marka yaratmış. Instagram'dan da takip ediyorum. O kadar büyük bir keyifle e, işini yapıyor ve e, gerçekten pes etmiyor ve büyük bir mücadeleden buraya gelmiş. Şimdi bu kadınların sayısı fazlalaşınca aslında Türkiye refah seviyesini istediği noktaya getirecek. Kadına ne kadar yatırım yaparsan e, o kadar çok geri dönüşünü alıyorsun. Milli gelirin de artıyor aslında. Hepsi burada gerçekten çok ciddi bir görev üstlenmiş.
Çok haklısınız. Gönülden üstlendiğimiz bir görev. Biz bu yola üç yüz girişimciyle, beş yüz girişimciyle çıktık. Şu anda toplam ekosistemimizde bulunan satıcıların yüzde yirmi beşi kadın girişimcilerden oluşuyor ve işlerini harika bir şekilde yapıyorlar. Kendi butikleri olan yatırımcılarımız var, iş ortaklarımız var. Bal üretip tüm Türkiye'ye satan iş ortaklarımız var ve bunların sayısı arttıkça dediğiniz gibi o yörenin güzel ürünleri tüm Türkiye'de bilinir oluyor. Hem ekonomiye hem de kadının hayatın farklı farklı alanlarında başarılı olmasına büyük bir katkı sağlıyor.
İşte o yüzden de çok tavsiye ediliyorsunuz. Yani bu alanlar gerçekten insanların kalplerine dokunuyor. Ben öyle hissediyorum. Bunlar önemli e, projeler. Programın yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama bitirmeden, e, programı kapatmadan biraz bize e, işte hepsi burada çok güzel bir büyümenin içerisinde. Biraz bu büyüme rakamlarından bahseder misiniz? Hepsi burada ne, nasıl büyüyor? Biraz rakamları da e, öğrenelim, öyle kapayalım.
Geçtiğimiz günlerde iki bin yirmi iki birinci çeyrek sonuçlarımızı açıkladık Şelale Hanım ve e, sağlıklı bir büyümenin e, içerisinde hepsi burada, bunu söyleyebiliriz. Büyümenin bizim için farklı farklı e, faktörleri var. E, Bunlara baktığımızda müşteri sayımızı geçtiğimiz seneye göre dokuz nokta dört milyondan on iki milyona e, yükseltme başarısını gösterdik. Ürün adedimiz platformumuzda bulunan elli iki nokta altı milyondan yüz on bir milyona çıktı. Aynı zamanda platform üzerinden yapılan sipariş sıklığı dört nokta birden dört nokta dokuza çıktığını görüyoruz. Bu da müşterilerimizin bizimle daha fazla alışveriş yaptığını gösteriyor. Son olarak da aldığımız sipariş sayısı yüzde altmış üç artarak on beş milyon adete geldi. Bu da bizim dakikada yüz on üç adet sipariş aldığımızı gösteriyor. Yani pandemi sonrası dönemde hepsi burada sağlıklı büyümesini devam ettiriyor ama rakamlardansa bunun özünde yatanın sizin de söylediğiniz gibi müşterinin mutlu olması, hepsi buraya geldikten sonra da iyi ki varsın hepsi burada demesi olduğunu görüyoruz. Bu bizim için ana strateji. Hep bunun için çalışmaya devam edeceğiz. Ama bunlar, bu e, memnuniyetten sonra da E, satışlarımızın ve müşteri sayımızın da otomatik olarak arttığını görüyoruz diyebiliriz.
Evet evet, inanılmaz rakam. Yani dakikada yüz on e, sipariş veriliyor. Yani bu arada Türk halkı nasıl da sevdi değil mi e-ticareti? Çünkü e, olumlu deneyim yaşadıkça e, sipariş vermeye devam ediyorsun. Yani bir tane olumsuz deneyim seni acayip korkutuyor ve küstürüyor. E, pozitif şeyler yaşadıkça buna devam ediyorsun. Gerçekten iyi fiyatı buluyorsun, iyi hizmeti alıyorsun. E, dolayısıyla neden e-ticareti e, tercih etmeyesin? İkisinin dengesi çok önemli. E, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ziyaretiniz için de tüm ekibe ayrıca teşekkür ediyoruz. Sağ olun Şelale Hanım.
Aha! <laughs> Doğum günü, canlı yayında doğum günü sürprizi oldu. <laughs> İyi ki doğdum bak.
İyi ki doğdunuz.
Hepsi burada da kutlamam gerekiyormuş.
Nice mutlu yaşlara.
Ay teşekkür ederim. Dilek dileyim bari. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Güzel yaşlarınız olsun.
Çok mersi.
Sağlıkla, sıhhatle, sevdiklerinizle beraber.
<laughs> Doğum günümü de kutlamış olduk. <laughs>
<laughs> Güzel yaşlara.
Evet. Şelale Kadak ile başarı öykülerinin sonuna geldik. Bugün Hepsiburada'yı tam da kalbinde, lojistik merkezinde ziyaret ettik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hazır gelmişken kanalıma abone olursanız sevinirim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun gerçekten.
Teşekkürler.